BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Evet, BlockTube TV'de birlikteyiz. Takvimler salıyı gösteriyor. Saat 21.53. Nabzın hala yüksek olduğu bir akşamdayız ve kripto cephesinde önemli bir başlıkla devam ediyoruz. Cointelegraph'ta yer alan habere göre İngiltere Merkez Bankası zincir üstü mutabakat süreçlerini test etmek için Chainlink'i seçti. Bu çalışma, Merkez Bankası parasının blok zinciri sistemleriyle nasıl senkronize çalışabileceğini anlamayı hedefleyen özel bir laboratuvar kapsamında yürütülüyor. Yani konu sadece bir altyapı denemesi değil, geleneksel finans ile blok zinciri dünyasının aynı dili konuşma çabası. Chainlink burada veriyi zincir dışından alıp zincir üstüne güvenli şekilde taşıyan köprü rolünde. Merkez bankalarının asıl önemsediği nokta ise hızdan çok güvenlik ve kontrol. Bu testler başarılı olursa ileride Merkez Bankası dijital paralarının daha şeffaf ve otomatik sistemlerle çalıştığını görebiliriz. Bu da bankalar arası transferlerden menkul kıymet işlemlerine kadar pek çok alanı etkileyebilir. Şimdi soru şu, sence merkez bankalarının blok zinciriyle bu kadar yakın temas kurması kriptonun ruhunu güçlendirir mi yoksa onu daha fazla kurumsallaştırır mı? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Saat 21.53'e yaklaşırken BlockTube TV'nin 24 saat yaşayan evreninde ritmi biraz yükseltiyoruz. Zincirler bağlandıysa şimdi beatler de bağlansın. Sıradaki parça geliyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Charts going.